Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çilekte böcek var mı yok mu onu test edeceğim. Sıkça karşımıza çıkıyor bu aralarda. Şimdi ilk önce suyu koyalım kabımıza. Sonra çilekleri tek tek atalım. Üzerine de tuz koyacağım arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle çilekleri suyun içine koydum. Üzerine de tuz atıyorum. Şimdi beklemeye bırakacağım. Acaba bizim çileklerde böcek çıkacak mı? Bekleyeceğiz bakalım. Tuz attım arkadaşlar. İyice karıştıralım. Bir bakalım. Bakalım nasıl böcekler çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, bizim yaptığımız çilekte hiçbir tane böcek çıkmadı, kurt çıkmadı. Demek ki neymiş? Bizim çileklerimiz çok kimyasala maruz kalmış. Çok kimyasal. Marketten almıştık. Ya doğal bir şey olsaydı, çilek olsaydı kesinlikle böcekler, kurtlar çıkardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.